Sizi çektim. <laughs> Evet, bir kare fotoğrafınızı aldım. Bakmak ister misiniz?
Tamam.
Şu şekilde yoldan geçerken aldım.
Hı hı. Hı hı.
Sosyal medya hesabım var. Gizli bir kare.
A, biliyorum.
Orada paylaşımlar yapıyorum. Eğer dilerseniz bir iki kare daha fotoğrafınızı almak isterim. Olur mu? Evet. Evet. Harika.
Teşekkürler.
Şöyle göstereyim.
A, ne güzel, tamam.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
İsim neydi?
Birsu.
Birsu. Ali benim ismimi de paylaşabilir miyim?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Yazarsanız atarım. Tamam.